Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Nordmende NM65350 65 inç Android 4K LED televizyonun tanıtımını yapacağız. Televizyonumuzu Hepsiburada'dan 4800 TL'ye aldık. Televizyonumuz şu an kapalı durumda. Açmadan önce dış görünüm, tasarım ve kumandasını tanıtalım. Ondan sonra televizyonumuzun açılışından uygulamaları nasıl çalıştırıyor onlara tanıtmaya başlayalım. Önce dış tasarımı ve kumandası. Bu şekil bir kumandayla geliyor. Normal çoğu markasız televizyonlara göre daha kullanışlı bir kumandayla geliyor. Üzerinde medya player'lerini kullanmak için ileri geri tuşları, pause tuşu, kayıt tuşu, TV, radyo, mute, standart açma kapama, source, kaynak tuşu, exit, info. Yani bir kumandada olması gereken tuşlar var. Artı ortada da smart tuşu var. Android TV olduğu için. Bir de mouse'unu sadece ok tuşlarıyla hareket ettirdiğimiz mouse tuşu var. Air kumanda özelliği yok bu kumandanın. O bilginize, yani televizyonu daha iyi, verimli kullanabilmek için yani bir Air kumanda olması gerekir. Kanalımızda da diğer videolarımızda Air kumanda tanıtımımız var. Şu an bunda da kullanıyoruz. Televizyonu açtığımızda onu da göstereceğiz. Şimdi dış tasarımına geçelim. Televizyonumuzu duvara monte ettik. Servis kurulum için ücret almıyor. Askı aparatınız yoksa yanında 150 TL bir askı aparatı ücreti isteniyor. Tasarım olarak kalınlığı, arka kalınlık 5 cm kadar yaklaşık. Televizyonun kasaya gelince şimdi cam tamamen dışarıda gibi, yani cam içeride değil, sıfır, yani dış çerçeve ile cam neredeyse sıfır görünümde. Tasarım olarak bana göre başarılı. Şimdi televizyonumuzu açalım, tanıtımına geçelim. Dipnot olarak televizyonumuzun Android uygulamasını açıp tanıtıma geçmeden önce bu askı aparatını alırsanız televizyonla birebir uyumlu, 50 TL'ye aldık. Bilginiz olsun. Yani televizyonun kutusundan askı aparatı çıkmıyor. Ya servisten temin etmeniz gerekiyor ya da dışarıdan kendiniz temin edip servis geldiğinde askı aparatınız hazır olacak. O şekilde duvara monte ediliyor. Bilginize. Şimdi televizyonumuzu açalım.
Şimdi televizyonumuzu açtık. İlk açılış ekranından başlayalım. Şimdi televizyonu alalı biz yaklaşık 2 ay gibi bir süre oldu. Bunu geç çekmemizdeki amaç televizyonun artı eksilerine tam kullandıktan sonra yani gerçek hani kullanıcı yorumu olsun istedik. Çünkü hani bu eğer ki kullanmadan yorum yapmış olsaydık artılar ve eksilerinde yanlış bilgi vermiş olurduk. Onun için şu an televizyonun açılışı birçok telefon veya televizyonlardakine benzer bir uygulama şeklinde açılıyor. Android yazıyor. Android uygulaması olduğu için. Şimdi biz dediğim gibi kendi kumandasını kullanmıyoruz. Şu şekilde bir Air kumanda aldık. Onu kullanıyoruz. G30 Air Mouse. Şimdi örnek YouTube'u açalım. Şunu belirtmek istiyorum. 1.5 GB RAM'i, 8 GB da depolaması bulunuyor. Mesela biz şu an bundan önceki televizyonumuzda kullandığımız X96 TV Box'ımız vardı. Bunun RAM'i 4 GB, hafızası 64 GB'tı. Performans olarak değerlendirdiğimizde, bir kıyas yaptığımızda ikisini, yani RAM 1.5 olması çok kasmamış televizyonu. Ama depolama biraz bana göre yetersiz gibi geldi. Çünkü zaten 4 GB gibi bir bölümünü televizyon kendi uygulamaları için kullanıyor. Ama hız anlamında yani diğer herhangi bir videodan veya TV Box'tan bir hız anlamında şey yok, eksisi yok. Yeterli. İnternete bağlanması hızlı. Bir tane mesela örnek 4K olduğunu belirtmiştik. Normal bir video açalım. Kendi kanalımızdan başka bir videomuzu. Dediğimiz gibi akıllı kumanda nasıl programlanır? Onun da videosunu çekmiştik. Şu an dediğim gibi hızı, internet hızımız bizim 8 GB. Çok hızlı da değil. Ama dediğim gibi Android'in hızı kullanım için yeterli. Bir tane 4K video açalım. Merak edenler için dediğim gibi Air kumanda gayet stabil çalışıyor. Donma, kasma herhangi bir sorun yok.
Şu an görüntü kalitesi olarak sorarsanız renkler nasıl diyeyim, marka bir televizyondan renk kalitesi anlamında, doygunluk anlamında hiçbir sorun yok. Yani bana göre hani önceki televizyonumda Vestel markaydı. Renk kalitesi olarak gayet iyi yani. Ama sadece tabi bazı konularda da eksileri var. Mesela belirtildiği gibi bir tane videoyu başlatalım şimdi. 65 inç boyutu bizim 4'e 4, 4.5'a 4.5 bir salonda gayet yeterli. Çok büyük gelmiyor. İnsan belli ilk başta büyük gibi görünüyor ama belli bir kullanımdan sonra insanın gözü alışıyor. Şu an normal şu an 1080p'de açıyor. İnternet hızımız biraz yavaş olduğu için 4K'ya bağlandığımızda kasıyor. Şu an yine de deneyelim. Açarsa en azından 4K görüntüsü de görülmüş olur. Şimdi 4K videomuzu ayarlardan 4K'ya getirdik videomuzu. Şu an 4K'da izleyelim. Dediğim gibi renklerin doygunluğu, canlılığı gayet yeterli. Şimdi videoları oynatırken de 4 tane resim modu var. Onu da göstereyim. Şu an dinamikte kullanıyoruz biz. Canlı, enerji tasarrufu, kullanıcı, standart. Dinamikte renklerin doygunluğu, dediğim gibi kontrastı benim için yeterli. Dediğim gibi 4800 TL'ye aldık. Emsal televizyonlar 8-9 bin lira civarında bu boyutta 65 inç olanlar. Ses olarak da örnek evde normal kullanımda 8 ve 10, 12'yi geçtiğimiz hiç olmadı. Çünkü yani ses kalitesi çok fazla. Yani atıyorum 30'lara bile çıkamıyorsunuz. Ben sesi biraz fazla açtım. Şu an yani hoparlör konusunda veya sesi yüksek olsun bir televizyon beklentiniz varsa onda rahat karşılayacak güçte hoparlörleri var. Şimdi diğer smart menümüze geçelim. Şimdi televizyonumuzun üzerinde kendi TV Assistant geliyor. Mesela uygulamaları sıfırlayabilmemiz için, RAM'ini boşaltabilmemiz için optimize et seçeneği var.
Burada dediğim gibi eksi bir özelliği. Şimdi Smart bölümünü açayım. Şimdi belki siz şu an ekranda görmüyorsunuz ama Google Play yüklü değil bu televizyonda. Android olduğu söyleniyor ama Google Play yok televizyonda. Yüklü değil. Bunu üreticiye sorduğumuzda da fazla güncelleme geldiği için Google Play uygulaması yüklü gelmiyor dediler. Daha öncekilerinde varmış. Tabi bunda herhangi bir uygulamayı yükleyebilmemiz için APK'sını indirip Aptoide veya buna benzer uygulamalarla APK'sını indirip televizyona yüklememiz gerekiyor. APK yüklemede, yani herhangi bir Android uygulamasını yüklemekte hiçbir sıkıntı yok. Ama Google Play üzerinden yok. Örnek mesela Netflix TV'yi direkt üzerinde kullanamıyoruz. Ama Netflix'in APK'sını indirip uygulamasını yüklersek Netflix'i kullanabiliyoruz. Şimdi Google Play uygulaması yüklü değil ama kendi üzerinde uygulama mağazası geliyor. Şimdi onu açalım. Ama uygulama mağazasında da yeterli, yani zengin bir içerik yok. Dediğim gibi APK'sını herhangi bir hangi uygulamayı istiyorsanız APK'sını indirip onu kurmamız gerekiyor. Şimdi medya bölümüne geldiğimizde dediğim gibi müzik, picture, download, indirdiğimiz, daha önce indirdiğimiz uygulamalar varsa burada görebiliriz. Kaldırıp tekrar kurabiliriz. Şimdi bu depolama bölümüne gelelim. Çünkü o indirdiğimiz uygulamalar download bölümüne kaydediyor ama kendi hafızası 8 GB. Belli bir bölümünü oradan yiyor. 4 GB'ını sistem kendi belleği için kullanıyor. Onu da açalım. Şimdi en alt bölüme baktığımızda kullanılabilir boyut 367 MB kalmış. 1.11'ini sistem kullanıyor. Uygulamalar 86.72 MB var. Diğer televizyonun kendinin kullandığı 6.45 GB'ını da o şekilde kullanmış. Yani 1.5 RAM yerine belki, bunu da anlamakta zorlanıyorum. Niye 1.5? 2 değil, 4 değil. <laughs> Veya 16'ya 32 GB bir hafızası olsaydı depolaması daha kullanışlı olabilirdi. Ama dediğim gibi 1.5 GB RAM'e karşılık kasma sorunu yok. Belki ileriki zamanlarda güncelleme falan geldiğinde eğer olursa o zaman kasar mı? Onu da ileriki günlerde göreceğiz.
Menü kullanışını soruyorsanız çok basit. Yani sade, anlaşılabilir. Yani kimseyi yormayacak. İlk defa Android TV alan veya benzer cep telefonu kullanan bir kişi zaten bunu çok rahatlıkla bütün ayarlarını yapabilir. Kablosuz ağa bağlıyız biz şu an. Kablolu TV Ethernet girişi de var. Kablolu olarak da internete bağlanabiliriz. Ana ekranımıza dönelim. Şimdi özellikle merak edenler oluyor. Netflix çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Başta söyledim ama Netflix'i açalım. Oradan bir dizi veya benzer bir görüntüyü açalım. Orada görmüş olursunuz. Dediğim gibi Netflix çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Tabi kullanmak için bunu Android TV'yi rahat kullanabilmek için kendi kumandası sıkıntı. Çünkü mouse özelliği olmadığı için yani yanında bir tane de Air Mouse özelliği olan bir kumanda koysalardı gerçekten iyi olacaktı. Şimdi yaklaşık 367 MB depolama kalmış demiştim. Zaten yüklü olan uygulamalar ekstra bizim 4 tane bir uygulama yükledik. Yani atıyorum megabaytı yüksek oyun benzeri şeyler yüklediğimizde hani öyle bir düşünceniz varsa depolama yetersiz. Onu belirteyim. Girişler olarak HDMI girişi var. Normal girişler. Bir televizyonda olması gereken bütün girişler var. Ekstra duvar kağıdı yapabiliyoruz. Bekleme ekranına duvar kağıdı üzerinde yüklü geliyor. İstersek kullanıcı ekstra farklı fotoğraflar da ekleyebiliyor. Alt bölümünde kumanda alıcısı alt sol köşede. Nordmende yazısında herhangi bir aydınlatma falan yok. Bazı televizyonların kendisinin üzerinde o markanın olduğu bölüm aydınlatmalı oluyor. Aklıma gelmişken onu da belirteyim. Kablosuz görüntü aktarma özelliği var. Mesela cep telefonumuzdan herhangi bir görüntüyü oynattığımız Air Screen'i yükleyerek görüntü aktarabiliriz. Onu da açalım, görmüş olursunuz. Cep telefonumdan herhangi bir uygulama videoyu ona aktarayım. Şimdi Air Screen açıldı. Televizyonumuzdan Air Screen açtıktan sonra cep telefonumuzdan YouTube'u açtık. Herhangi bir videoyu açtık. TV paylaş işaretine tıkladığımızda burada televizyonumuzu seçiyoruz. Bu smart televizyonu seçtik. Şu an bağlanıyor.
Yani herhangi bir kablo falan ihtiyaç yok. Direkt televizyonumuzdaki, cep telefonumuzdaki görüntü telefonumuzdan kontrol ederek ileri alabilirsiniz, geri alabilirsiniz. Dediğim gibi yani kablosuz veri aktarımı da çalışıyor. Direkt üzerinde zaten yüklü AirScreen veya benzer uygulamalarda yükleyebilirsiniz. Şimdi çıkalım, ana menümüze dönelim. Ana menümüze geldik. Burada Chrome tarayıcımızı açalım. Burada herhangi bir video veya benzer şey arattıralım. Burada arattırma yaparken biz klavyenin tuşlarını kullanmayacağız. Kullanmış olduğumuz Air kumandamızda sesli komut özelliği de var. Bu kumandayı merak edenler için kanalımızda videosu mevcut. Şimdi bazı karakterleri, İngilizce karakterleri algılamadığı için Türkçe söylüyoruz. Normalde J30 ama biz G30 Air kumanda olarak arama yaptıralım. G30 Air kumanda. Şimdi aramayı yaptı. Direkt tıkladığımızda bizim kendi kanalımızdaki bahsettiğim kumandanın programlama özelliğini gösteriyor. Tarayıcısı gayet hızlı. Buradan da herhangi bir uygulama değil de buradan da herhangi bir film sitesi benzer yerlere bağlanarak veya haber sitelerine girerek internet, yani bir bilgisayar gibi kullanabilirsiniz. Hızı da gayet iyi, başarılı. Kasma yok. Ana ekranımıza tekrar dönelim. Şu an tanıtabileceğimiz şeyler bunlar. Eğer ki televizyon hakkında kafanıza takılan, merak ettiğiniz sorular olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.